Vallahi köyümüzde para çok. Hem de organik. Her şeyi dalından yediğimiz için asla para vermiyoruz.
Peki Halim, e, sorarım sana. Neden Yeşilyurt?
Çünkü Yeşilyurt'ta doğdum.
Peki neden Yeşilyurt'ta doğdun? Yani seni ne itti buna?
Ee, ebem itmiştir herhalde. Nereden bileyim Şakir?
Yani kes, kes kaydı kapat, kapat çık kayıttan. Ya ne yapıyorsun oğlum? Bunlar nasıl laflar ya? Senaryodan çıkıp doğallamaya geçince neden afallıyorsun? Kamuoyuna karşı bunlar nasıl laflar? Ne kadar ayıp şeyler ya.
Ne var oğlum, ne yaptım sanki? Eğlencesine yapmıyor muyuz?
Yo, gayet ciddi yapıyoruz.
Nasıl? Ne ciddisi ya?
Köyün tanıtımı, belediye olup adam olalım diye.
Ee, adamlar da çok gelir ya buna. Gelir, izler ve gider.
Hayır, zaten yerlisini istiyoruz. Yani yedi yirmi dört şaklabanlık. İnsan daha ne ister ki?
Ya beyler, sizin kafaya güneş mi geçti acaba? Oğlum saçmalamayın. Ya da saçmalayacaksanız eğlenelim. Yapacağınız işe şimdi. Ben gidiyorum ya, bu ne?
Ah buyur. Oyuncu seti terk etti.
Hadi oradan.
Ay! Başlarım senin de kaprisine be, uğraşamam seninle. Şunun menajerini arayın, sözleşmesini iptal edin. Uğraşamam kapris oyuncuyla, setimde istemem be. Al gördün. Doğal mekanda çekim yapalım dedik. Oyuncu aşırı oksijenden afalladı, şaşaladı. Olayı kavrayamadı.
Şakir, bırak ben yöneteyim.
Hayır olmaz. Yönetmen benim şimdi. Hoca var burada. Şakir Hoca var. Ama ben kreatif bir yönetmenim biliyor musun? Fikriyata açım.
Ee, o zaman biraz daha para toplayalım.
Sonra daha yüksek production mı yapalım?
Yok, sadece para toplayalım.
Ne parası be? Yine manyak saçlı ne?
Ya ama sen ne demedin mi canım açık fikirler açığım diye? Hep senin fikrin işte. Al.
Şakir Hoca, Zetingleri genel şöyle bir çekelim, sonra mandıraya geçelim.
Ne kadar çimensi varsa hepsini çekti. Böyle bir şey olamaz. Tanıtım filmi diye sanat filmi çekecek. Tarkovski bu. Gidecek hadi, gidecek. Boşa bant yakacağım ama söyleyeyim.
Sonra mandıraya geçelim.
Ee, tamam şey var zaten. Hadi.
Köydeki fırınları da tanıtalım.
Üf, yıldım Allah canımı alsın yıldım ya. Vallahi beni şişirdin şurama kadar getirdin ya. Bir saatte bir acıkıyorsun. Böyle bir şey olur mu ya? Efe suyu musun, mide suyu musun, ne oldun belli değil. Hadi arkadaşlar mekan değiştiriyoruz. Şöyle yerleşelim öbür tarafa. Gel sen de beni bir açı bakacağım önde. Resim bakacağım.